Heh, aferin bak görüyor musun? Bu arada uyanmış, kalkmış bir de defterini almış geri uyumuş ya kurban olduğum. Anam! Hiçbir şey yazmamışsın ya buraya. Neyse canım, uyanmasını beklemekten başka çaremiz yok artık. Nasıl olsa o aksakallı porsuktan numaraları alacak bu manyak.
Sevgili hanımefendiler ve beyefendiler, gecemize hoş geldiniz. Sizlere gecenin yıldızını tanıtıyorum. Sümerlerden kalma bu ibriği tam bin Türk lirasından satışa açıyorum.
Cidden ucuz.
Benim gibi iş adamına da böyle bir şey yakışır. İbrik. On numara. On numara.
bin iki yüz.
Evet, oradaki beyefendi bin iki yüz verdi. Yok mu artıran?
Bu benim olmalı kanka. bin iki yüz elli diyorum.
Evet, oradaki beyefendi bin iki yüz elli dendi. Yok mu artıran?
bin beş yüz.
bin beş yüz dedi beyefendi. Yok mu artıran?
Vay aleminyum vay. Sana yar etmem ben o ibriği. bin beş yüz elli.
Evet, bin beş yüz elli geldi oradan. Yok mu artıran?
Vay hain vay.
Evet beyefendi, siz son elini kaldıran. Kaç lira diyorsunuz?
Ben fiyat için el kaldırmadım. Tuvalet nerede onu soracaktım.
Koridorun sonunda Hitit güneşi var. Onun köşeyi dön orada.
Teşekkür ederim.
bin yedi yüz. Merak etme, eniştemde o kadar para yok. Zaten birazdan nefesi kesilir hımbılın.
Evet hanımlar beyler, bin yedi yüz geldi beyefendiden. Yok mu artıran?
Alçak cüce, Truva baldızı. Utanmıyorsun değil mi? Şu kadar insanın içinde.
dört bin dokuz yüz.
Beş bin.
Ne yapıyorsun oğlum sen? O kadar paramız mı var bizim? Biliyorsun şirket cinek, ebelek gübelek yani.
Al abi, bunları sünnetimde saklamıştım. Sen koskoca bir C E O'sun. O ibrik bizim olmalı. Demek sana kısmetmiş Aslan abi.
Adamsın lan. Adamsın be.
Evet, beş bin verdiler. Yok mu artıran?
Vay beşeret diker.
Satıyorum. Satıyorum.
Kirli çıkıntı.
Bir ibriğe beş bin çok. Ben çekiliyorum.
Sattım. Hayırlı olsun beyefendi.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Beşer şunları tut, ben mideyi bozdum galiba baba. Beş burada abi, keş, keş yani. Soldan değil mi?
Evet, evet, soldan.
Onu da alayım da kalmasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol. Çok sağ ol. Kolay gelsin. Çok sağ ol. Tuvalette su akmaz falan.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır.
Anam ne biçim yer buraya? Rüyalar aleminde miyim? Neyim acaba? Anam! Ne oluyor lan orada?
<laughs> Ee, son rakamı söylemeyecek misin? Aksakallı yakışıklım benim.
İçimden bir his duygularımla oynandığını söylüyor. Ama olsun, hoşuma gidiyor. Oyna bebeğim oyna.
Lan!
Eyvah, kocam.
E, bana evli olduğunu söylememişti.
E sormadın ki.
Ama olsun, fark etmez.
Lan ben seni el alemin adamıyla fingirdeş diye mi gönderdim lan buraya?
Hani birlikte olacaktık. Bu adamı bana sormadan rüyana niye soktun?
Ay Kubat'ım kızmasana ya. Bu bildiğin aksakallı dede işte. Vallahi da billahi da numaraları almak için böyle şey ediyorduk yani biz.
Kızım bunun nesi aksakallı dedi. Ben de zannediyorum çürük çarık bir şey. Bildiğin karizmatik lan bu. Allah'ın Gandalf'ı. Ne yapıyorsun lan sen benim karıma?
Ne o Kubat'ım? Kıskandın mı beni yoksa? <laughs>
Bak ya bir de saçma sapan konuşuyor kıskandın mı diye. Bacaklarını kırarım lan.
Ne yani şimdi bu kadar içki ısmarladım. Karşılığı bu muydu lan?
Aa, ne oluyor be?
Anam!
Aa!
Lan sen kimin karısına vuruyorsun lan? Ona sadece ben vururum. Gandalf!
Aa, anam!
Gel lan buraya. Anam ne güzel yakalamıştım. Birkaç parça saç bırakıp kaçtı ya adam.
Ya ne salaksın Kubat. Daha son rakamı bile söylememişti. Kaçırdın adamı.
Anam alamadın mı kız rakamı?
Alamadın geldin çünkü sen.
E ne yapıyorsun iki saattir fingirdeşeceğini, rakamı alsana.
Ay almaya çalışıyoruz herhalde Kubat'ım. Bir kere de zaten Gandalf'ın emmisinin oğlu.
Sus be sus!
O aksakallı dede.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.